Merhaba, ben Enes. Bugün burada gördüğünüz mobil soğutucular gerçekten işe yarıyor mu? Soğutuyorlar mı? Karşılaştırarak detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu iki modeli yaklaşık iki sene önce buradaki videoda incelemiştim. Bu videoda ise onların şarjlı versiyonu olan bu modele onlarla karşılaştırarak detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bana destek olmak için herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. Bu tarz soğutucuların genel olarak çalışma prensipleri aynı. Arka bölümlerinde birer fan bulunuyor. Ön bölümlerinde veya üst bölümlerinde bir su deposu mevcut. Buraya buzlu su veya soğuk su koyuyoruz. İçlerinde bir de ufak bir su püskürtme kısmı mevcut. Arka kısmın ürettiği hava bu püskürtülmüş suyla birlikte soğuk süngerin içerisinden geçerek bir ferahlık veriyorlar. Videonun başında söyleyeyim, bir miktar işe yarıyorlar ancak bu tarz ürünlerden bir klima performansı beklemek doğru olmaz. Bunların bir avantajı klima gibi havayı kurutmuyorlar. Özellikle ben Yui'nin bu ürününü indirimdeyken almıştım. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatlı kuponları paylaştım. Telegram kanalımda da paylaşmıştım. Yani çok iyi bir fiyat düşmüştü. Yine güncel fiyatlarını bakabilmeniz için tüm ürünlerin linklerini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Yui böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden soğutucunun kendisi, yüz santim uzunluğunda Type-C bir şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. Tasarım açısından baktığımız zaman yine daha önce incelemesini yaptım. Bu iki modele göre oldukça benzer olduğunu görüyorsunuz. Hepsinin önünde böyle ayarlanabilir ızgaralar mevcut. Burada Yui'nin önemli avantajı batarya ile birlikte çalışması. Yani bunlar elektriğe ihtiyaç duyarken bu direkt batarya üzerinden çalışabiliyor ve ekstra olarak burada sağ ve sola dönme özelliği mevcut Yui'de. Bunlar da tabii ki powerbank ile de çalışabiliyorlar. Yine bu da powerbank ile çalışabiliyor. Burada bu iki modelin önemli avantajı bu modele göre bunun su haznesi küçük olduğu için buraya buz koymak zor oluyor. Yui'nin haznesi şöyle üst kısmında üç yüz elli mililitrelik bir su kapasitesi mevcut. Buraya geniş bir olan olduğu için rahat bir şekilde buz da koyabiliriz. Bu haznenin geniş olması avantajlı bir durum. Şöyle bir tutma yeri de eklenmiş buraya. Bu cihazların düz zemine konması gerekiyor herhangi bir taşma veya ak- akıtma durumu olmaması için. Yani taşırken dikkat etmek gerekiyor. Burada bir tutma kulbunun olması güzel olmuş. Arka kısmına baktığımız zaman şurada büyük bir fan görüyoruz. Şurada Type-C girişi mevcut. Şurada kırmızı lamba bulunuyor. Şarj olurken yanıp sönüyor. Şarjda olduğu zaman da sabit bir şekilde yanıyor. Yine alt kısmına baktığımız zaman böyle bir dönme mekanizması mevcut. Burada ilginç bir durum var. Soğutucuyu çalıştırmasanız bile yine alt kısmının dönme fonksiyonunu çalıştırabiliyorsunuz. Yani çalışmazken de böyle dönebiliyor. Şöyle şu kısımdan tutarak sert çektiğimiz zaman iç mekanizmasına ulaşıyoruz. Şurada görebildiğiniz gibi mavi süngerler mevcut. İlk kullanımda bunların tamamıyla ıslanması gerekiyor. Yine sonraki kullanımlarda da altı sekiz ay arasında değiştirmek gerek. Şöyle iç kısmına yakından baktığımız zaman şöyle görebildiğiniz gibi bunda çift püskürtme mekanizması mevcut. Bu kafelerdeki vantilatörlerin önündeki su püskürtme cihazlarıyla benzer mantıkta. Yine diğerlerinde tek püskürtme vardı. Bunun bir avantajı. Gördüğünüz gibi arka kısmında büyük bir pervane mevcut. Buradan aldığı havayı üstten gelen soğuk suyla birleştirerek serin bir hava verebiliyor bu sayede. Şu an içerisine soğuk buz doldurdum ve şuradan tam olarak gözükmüyor sanırım. Şöyle iç kısmından göstereyim. Görebildiğiniz gibi Şu kısımlardan içerisindeki buzlu suyu ince bir şekilde püskürtüyor. Yani ıslatılmış şu kısmı da taktığımız zaman bir nevi soğuk bir hava üflüyor direkt bu vantilatör. Bu arada ikinci kademeye aldığımız zaman önden gelen hafif sulu kısmı görebiliyorsunuz. Bir daha bastığımız zaman bu kısım kayboluyor üçüncü kademede. Kontrol kısımlarına da geldiğimiz zaman buradaki açma kapama düğmesine bir kere bastığımız zaman kırmızı kademe birinci kademe, bir daha bastığımız zaman yeşil ikinci kademe, bir daha bastığımız zaman mavi de üçüncü kademede olarak çalışma hızında çalışıyor. Bu kısım sağa sola dönmesini sağlıyor. Buraya bastığımız zaman dönüyor. Bir daha bastığımız zaman iptal oluyor. Alttaki düğme beyaz yanarsa eğer o düğmenin aktif olduğu anlamına geliyor. Yine burada su püskürtme özelliğinin açıp kapatabiliyoruz. Şu ise burada bir ışık bulunuyor R G B olarak. Bu sürekli renk değiştiriyor. Bunu sabit olarak yapmak istiyorsanız beğendiğiniz rengin üzerindeyken basılı tuttuğunuz zaman o renkte sabit bir şekilde yanıyor. Birinci kademede oldukça sessiz olduğunu söyleyebilirim. Yani çok fazla bir sesi duyulmuyor. Şu an yanındayım birinci kademede. İkinci kademede rahat bir şekilde bir metre mesafeden sesi duyabiliyorsunuz. Üçüncü kademede ise ses şiddeti artıyor. Yani üçüncü kademe eğer ortam çok sessizse sizi biraz rahatsız edebilir. Genel olarak bence bu bireysel bir soğutucu olduğu için bence birinci kademe gayet yeterli. Özellikle içerisine buzlu su koyduğumuz zaman da ciddi olarak soğutma performansında bir artış oluyor. Bu arada kullanım performansı açısından Yui'nin içerisinde dört bin miliamperlik bir pil mevcut. Yaklaşık olarak üç saatte tam şarjına ulaşıyor. Işığı çoğunlukla kapalı bir şekilde test gerçekleştirdim. Orta kademede iki saat kırk iki dakika boyunca bu soğutucu çalışabildi. Yani biraz daha uzun çalışmasını beklerdik. Ancak yine de yani bir powerbank'e bağladığınız zaman veya güç ile bağladığınız zaman da o şekilde de kabloyla kullanılma devam edebiliyorsunuz. Evet, gürültü seviyesi açısından en gürültülü çalışan bu. Bu ikisi düşük seviyelerde benzer gibi bir ses çıkarsa da yine bu cihaz elektrikle çalıştığı için yüksek seviyelerde kullanıldığı zaman biraz daha gürültülü olarak çalışıyor. Soğutma performansı karşılaştırmasına geldiğimiz zaman ise bu model bence fanı da kuvvetli olduğu için soğutma performansı olarak en etkili olan model. Yui ortada konumlanıyor. Bu ise soğutma performansı olarak en düşük olan model olduğunu söyleyebilirim. Burada Yui'nin avantajı etrafında dönebilmesi ve batarya ile birlikte kablosuz olarak da kullanılabilmesi. Tabii ki bunlar da powerbank ile birlikte kullanılabiliyorlar. Ancak Yui'nin böyle bir avantajı mevcut. Yine bu iki modelde bir ışık bulunuyor. Bunda da şöyle şu iç kısmında yanan bir R G B mevcut. Ancak Yui'nin R G B'si daha göze hoş geliyor. Yine taşınabilirlik açısından Yui'nin burada bir tutma kolunun olması da avantajlı bir durum denebilir. Malzeme kalitesi açısından bu biraz daha iyi. Yan kısmında altı yüz miliamperlik direkt buradan çıkabilen bir su haznesi mevcut. Yine üst kısmında dokunmatik olarak kontrol ediliyor ve bir uyku modu da mevcut. Uyku modunu ayarladığınız zaman otomatikman belli bir süre sonra yavaş yavaş tamamıyla kapanıyor. Bunun avantajlı durumları da bu. Yine burada Yui modelinin bu iki modele göre bir diğer avantajı da İçerisinde bu su püskürtme kısmında iki adet mekanizma mevcut. Yani daha fazla suyu püskürtebiliyor. Bu da serinlik performansını etkileyen bir durum. Yani bu şekilde sağa sola dönmesi de bence avantajlı bir durum. Özellikle masada kullandığınız zaman. Fiyat açısından da video yayınladığım tarih itibariyle bin beş yüz T L, altı yüz yedi yüz T L bandında bazen çok uygun fiyata da denk getirebiliyor. Bu ise yedi yüz elli T L. Burada fiyat performans olarak Yui en tercih edilesi model gibi duruyor. Tasarım açısından üç modelde de ön kısmında sünger mevcut. Yani şuradan direkt benzer mantıkla süngeri çıkartıyorsunuz ve bunu ıslatarak yerine koyuyorsunuz. Yine bu modelde de şöyle sert bir şekilde çektiğimiz zaman şurada aynı şekilde sünger mekanizması mevcut. Bu arada pili bitmeye yakında bu şekilde ışık kırmızı bir şekilde yanıp sönüyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak bu ürünler biraz daha kişisel bir vantilatör gibi düşünülebilir. Yani daha çok bireysel ürünler, eğer daha fazla kişi kullanacaksa, yani ev ortamı için alınıyorsa burada vantilatör tercih etmek daha mantıklı olabilir. Bu cihazlar daha çok masa üzerine konup bilgisayar karşısında kullanılırken oldukça kullanışlı oluyorlar. Bu odada ben bir klima kullanıyorum ve ciddi manada son dönemde sıcakların artışıyla birlikte burunlarımın içinin kuruduğunu hissettim. Yani klima ciddi manada havayı kurutuyor. Bu ürünlerin avantajı ise klima gibi havayı kurutmuyor. Nemli ve soğuk bir hava üflüyorlar. Özellikle buz ve soğuk suyla beraber takviyeli şekilde kullanırsanız yani ciddi manada bir serinlik performansları mevcut diyebilirim. Özellikle ben bu klimayı çoğunlukla öğlen sıcaklarında açıyorum. Bu tarz ürünleri kullanmaya başladıktan sonra normalde klimayı sabah veya öğleden sonra da açıyordum. Ancak bu ürünleri kullanmaya başladıktan sonra bu sürelerde klimayı açmadım ve sadece bu cihazlarla serinlik ihtiyacımı giderebildim. Burada bir bonus üründen de bahsetmek istiyorum. Şöyle bir normal bildiğimiz masa vantilatörünün önünde yazı yazan versiyonu ve burada da bir adet şarjlı bir el vantilatörü mevcut. Şöyle görebildiğiniz gibi burada da yine üç kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böyle masaya koyarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da oldukça felli bir ürün. Yine böyle buraya takarak direkt alttan böyle hava vermesini sağlayarak daha kolay bir şekilde hasta olmanızı da sağlıyor bir ürün. Bu ürünün incelemesini buradaki videomdan, bu ürünün incelemesini ise buradaki videomdan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Siz bu tarz ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Güncel fiyatlar için linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.